Ünlü oyuncu Kaan Yıldırım Hadise ve Hande Erçel ilişkisinden sonra son günlerde konuşmasıyla dalga konusu olan Pınar Deniz ile aşk yaşamaya başlamıştı. Dolu dizgin giden aşkın kısa sürdüğü iddia edilirken Yıldırım iddialara sitem etti. Kaan Yıldırım paylaşımında "Biz, bize ait küçük dünyamızda çok mutluyuz. Lütfen rahat bırakın bizi," dedi. Yargı dizisinin Ceylin'i Pınar Deniz ile meslektaşı Kaan Yıldırım'ın aşkı dolu dizgin devam ederken kıskançlıkların sorun olduğu iddia ediliyordu. 3 ay dolu dizgin giden aşkın bir süre önce son bulduğu ikinci sayfa tarafından iddia edildi. Bizi rahat bırakın. Kaan Yıldırım bir aşk pozu paylaşarak şunları söyledi. Yaklaşık 3 yıldır hiçbir dayanağı ve gerçekliği olmayan o kadar çok habere maruz kaldım ki zaman zaman kendime çok yabancılaştığım anlar oldu. Hiç yapmadığım şeyler yapmışım, yaşamadığım şeyler yaşamışım gibi gösterildi. Bir insan olduğundan ne kadar farklı yansıtılabilirse o kadar farklı yansıtıldım ve herkesin gözü önünde asla bana ait olmayan bir persona yaratıldı. Her haberde, her olayda sahip olmadığım bir karakter yüklediniz üzerime. Ben hep susmayı tercih ettim, zamana güvendim, zaman kimin ne olduğunu gösterir dedim ancak bu sefer susmak istemiyorum. Kafanıza göre ayrılık haberi yapıp ilişkimizi itibarsızlaştırmanıza izin vermeyeceğim. Biz, bize ait küçük dünyamızda çok mutluyuz. Lütfen rahat bırakın bizi, dedi.